ishq ka rang safed.
Benden faydalandın. Bu yüzden peşimdeydin. Böylece bütün bunları yapabildin. Böyle bir şeyi bir mabette nasıl yapabilirsin? Bana ne cesaretle dokunursun? Sarimi nasıl değiştirirsin? Sen çok kötüsün. Umarım Tanrı senin cezanı verir. Bu ne cüret?
Buraya gel.
Bırak.
Çok tuhaf bir kızsın sen. Yemin ederim çok tuhafsın. Bana lanet okuyorsun öyle mi? Bana tokat attın bir de. Dahası ağlayan da sensin. Ben seni nehirden çıkardım. Hayatını kurtardım. Hata mı yaptım ha? Hata mı yaptım?
Bırak beni. Bırak beni. Bana sakın dokunma.
Bir saniyecik sakinleşmeye çalışırsan sana olanları anlatabilirim. Saçma sapan konuşup duruyorsun. Senin gözünde kötü olduğumu biliyorum ben. Bana inanmayacağını da biliyorum. Ama bak, beni dinlemek zorundasın. Nehirde boğuluyordun diyorum. Seni ben kurtardım ben. Bilincin yerinde değildi ki. Soğuktan titriyordun. Bu yüzden seni buraya getirdim ve Sarin'i de...
Ama sana inanmıyorum. Tanrı aşkına git buradan. Beni yalnız bırak.
Bana inanmıyorsun öyle mi? Tanrı şahidim olsun ki doğruyu söylüyorum ben. Yemin ediyorum sana yanlış bir şey yapmadım. Buraya nişan töreninden sıkıldığım için geldim. O arada nişan törenini terk ettim. Seni orada yatarken görünce buraya getirdim. Bunu sana kanıtlayabilecek başka hiçbir yolum yok benim. Sana yanlış yapma niyetim asla olmadı Dhaani. Tanrı'ya yeminler olsun. Tanrı'ya yemin ederim. Ben bir şey yapmadım Dhaani.
Sana inanmıyorum. İnsanlar benim hakkımda kötü konuşacak. Herkes beni suçlayacak. Her şeyin sorumlusu sensin.
Sen hiç merak etme. Ben insanlara gerçeği anlatacağım. Herkes bana inanacaktır. Kimse seni suçlamayacak.
Sana yalvarıyorum. Lütfen git buradan.
Nasıl giderim Dhaani? Bir süre önce bilincin kapalıydı. Burada asla bırakamam seni. Benim sorumluluğumdasın.
Birileri beni seninle görürse o zaman başka hikaye uydururlar. Her şey için ben de suçlanırım. Bana günahkar derler. Bundan çıkışım asla olmaz. Ya kendimi öldürürüm ya da insanlar beni öldürür. Lütfen git buradan. Git buradan. Yalvarırım.
Gidiyorum. Ama benim hakkımda böyle düşüneceğin asla aklıma gelmezdi. Gidiyorum.
Lütfen bekle, bekle. Lütfen bekle, Tanrı aşkına. Ben Viplav'la konuşurum. Bugün küçük kızım nişanlandı. Ona uygun birini zorlukla bulduk. Onunla bütün bağlarını keserler. Lütfen sakin ol.
Anne, benimle gel.
Tanya.
Babacığım, kusura bakma. Sana önemli bir şey söylemeliyim.
Ne oldu Tanya? Bütün bu olanlara rağmen beni neden durduruyorsun?
Lütfen anne. Bırak bunu ben halledeyim. Lütfen.
Şuna bak.
Viplav ve bir dul.
Senin gözünde kötü olduğumu biliyorum ben. Bana inanmayacağını da biliyorum. Ama bak, beni dinlemek zorundasın. Nehirde boğuluyordun diyorum. Seni ben kurtardım, ben. Bilincin yerinde değildi. Soğuktan titriyordun. Bu yüzden seni buraya getirdim. Tanrı'ya yemin ederim ki ben bir şey yapmadım Dhaani. Nişan töreninden ayrıldığım için hepinizden özür dilerim.
Dul bir kadınla samimi anlar paylaştığın için de özür dileyecek misin ha? Yoksa bunun yanlış olmadığını mı düşündün? Tüm bunlar senin ailen için çok küçük şeyler olmalı, öyle değil mi?
Sen ne diyorsun teyze? Her şeyi yanlış anladığınızdan eminim. Evet, Dhaani ile birlikteydim ama düşündüğünüz gibi değil tabii ki. Ben sadece...
Kapat çeneni. Nişan gününde başka bir kadınla vakit geçirmek senin ailende bir gelenek mi yoksa ha? Madem o kızı o kadar çok seviyordun, neden Tanya ile nişanlanmayı kabul ettin?
Dinleyin. Hata yapıyorsunuz. Size orada olan biten her şeyi açıklayabilirim.
Bana ne açıklayacaksın? Tanya ikinizi de mabette birbirinizin kolları arasında görmüş. Yalan mı söylüyor yani?
Tanya nerede? Nerede o?
Senden bir açıklama istemiyorum Viplav. Gözlerimle her şeye şahit oldum. Orada Dhaani ile seni birbirinizin kolları arasında gördüm ben. Neden? Neden? Bana bunu neden yaptın? Sen bana ihanet ettin Viplav. Bir daha asla kimseye güvenemeyeceğim. Neden? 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 Bana bunu niye yaptın? Neden?
Herkese karşı çıkarak benimle arkadaş oldun. Ama bugün başkalarını dinliyor ve benden de şüpheleniyorsun. Gözlerine inanıyorsun ha. Ama bana da inan Tanya. Bugün gözlerin sana ihanet etti. Sen mabede geldin. Dhaani ile aramda nasıl bir samimiyet gördün peki? Neden bana seslenmedin? Neden yanıma gelmedin? Sen beni herkesten iyi tanıyorsun. Ne diye geri gittin o zaman? Neden hesap sormadın bana? Beni suçlamak için mi? Bütün ailem durumu yanlış anladı ve sen de öyle tabii. Bana şans verirsen her şeyi açıklayabilirim. Nişanda çok sıkıldım ve kaçtım işte. Nehirde boğulmak üzere olan bir kızı gördüm. Onu sudan çıkardığım zaman onun Dhaani olduğunu anladım. Soğuktan titriyordu Tanya. Bedeni uyuşmuştu. Ölmesine göz mü yumsaydım? Aramak istedim ama telefonumu nehirde kaybettim ben. Çevrede onu kurtaracak başka kimse yoktu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ben de sarisini değiştirdim.
Ama neden töreni bırakıp oraya gittin?
İkimizin de ailesi bizlere yalan söyledi de ondan. Bana bir şey söylemeden nişanımı ayarladılar. Nişandan önce seninle konuşmadım mı? Sen de aynı fikirdeydin. Sen de ilgilenmediğini söyledin. O zaman ne?
Viplav, ben düğünden bahsediyordum, nişandan değil.
Ben de nişandan bahsediyordum, düğünden değil. Seni annemle konuşurken gördüm ben. Annemi ikna ettiğini, onun da kabul ettiğini düşündüm. Karar vermem gerekiyordu. Sen düğünden bahsediyordun, ben nişanlanmayı bile düşünmemiştim ki.
Sen beni seviyor musun?
Bu nasıl bir soru Tanya? Sen benim en iyi arkadaşımsın. Elbette seni seviyorum. Buraya gel. Sen benim en yakın arkadaşımsın, tabii ki seviyorum. Ve arkadaşım olarak seni kaybetmeyi asla istemem. Dinle. Hata yaptığımı kabul ediyorum. Hiç gitmemem gerekirdi. Ama o an çok öfkeliydim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Özür dilerim. Umarım anlarsın. İnan bana Tanya, bu hayatımın en kötü günü diyebilirim. Önce bu kötü nişan sürprizi. Sonra da oraya gidip onu bilinçsiz bulmam. Titriyordu sürekli.
Çok üşümüştü. Ben de çok korktum işte. Bilincini açmak için çok uğraştım. Sonunda bilinci yerine geldi. Üstelik bana bağırdı. Bana hakaret etti. Dahası o ahmak ondan faydalandığımı düşünüyor. Sarisini değiştirirken başka yana baktığımı ona nasıl açıklayacağım ki ben? Ben o kadar kötü biri miyim? Benim hakkımda böyle mi düşünüyor yani? Şimdi neler yaşadığımı anlayabiliyor musun?
Tuhaf değil mi Viplav? Banaras'a o dulların hakları için savaşmak ve yardım etmek için geldim. Ama bu dullardan birinin hayatımda sorun yaratacağı hiç mi hiç aklıma gelmemişti.
Sen ne diyorsun Betanya?
Bana söz ver. O dullara her zaman yardım edeceğine dair söz ver bana Viplav. Onların hakları için savaşacağına ve kazanacağına söz ver.
Tamam. Çok üzgünüm.
Bizi buraya acilen çağıran sen değil miydin? Nişandan Viplav'ın haberi olmasını istemeyen de sendin. Ve ben sana körü körüne inandım. Bu yüzden gerçekten ahmağın tekiyim. Sen ve torunun hakkımızda ne düşünüyorsunuz? Banaras'ın en meşhur başpederi olduğunu düşünüyorsun. Birkaç kişinin yıldız haritasına bakarak bilge biri olduğunu mu sandın? Torununun yıldızlarına bakmadın mı? O dulla alenen herkesin gözünün önünde eğleniyordu.
Dinle. Bana kızma sakın.
Kusura bakma peder. Biz onurlarını satan o insanlar gibi değiliz. Az önce yaşattığın o dram. Eğer bir şey iade edebileceksen kızımın onurunu geri ver. Torunun ve sen bu sahte nişanla onu herkesin önünde küçük düşürdünüz. Lütfen yapabileceksen bunu yap. Senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Teyze lütfen. Büyük babama bir kelime daha söyleme. Burada suçlu o değil. Nişandan birkaç dakika önce Tanya ile konuşmuştum. Tanya'nın beni anladığını sanıyordum ben. Ama bu sadece bir tahminmiş.
Dhaani'ye gelince, nehirde boğuluyordu ve ben ona yardım etmeye çalıştım. Oraya vaktinde gitmeseydim, zavallı kız boğulup gidebilirdi. Eminim senin için önemi yok. Her ne olduysa aslında hayırlısı oldu. Açıkça görülüyor ki asla Tanya ile evlenmek istemedim ben. Tanya çok iyi bir kız. Benim en değerli arkadaşım. Her zaman da öyle olacak. Benden daha iyi bir hayat arkadaşı bulması için duacı olacağım.
Ama ikiniz birbirinizi seviyorsunuz sanmıştım.
Hayır anne. Ben yanılmışım. Viplav bana her zaman arkadaştan fazlası oldu. Ama bana asla aşık olmadı. Benimle evlenmeyi hiç istemedi. Bu nedenle ikimiz de bu nişanı burada bitirmeye karar verdik ne yazık ki. Umarım herkes buna sorun çıkarmadan rıza gösterir. Yüzüğümü geri ver Viplav. Önemli değil. Yüzük olmadığı zaman sanırım hatırası da acıtmaz.
Hepiniz toplumun önünde onurumuzla ve itibarımızla oynadınız. Hepiniz bize ihanet ettiniz. Sizin yüzünüzden kızımın kalbi kırıldı. Asla mutlu olamayacaksınız.
ishq ka rang safed यारा ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed. Ishq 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 ka rang safed, ishq ishq rang rang, ishq ka rang safed, ishq ishq rang rang, ishq ka rang safed, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.